Efendim bir izleyicimiz demiş ki çok açık değil mi? Dün Maltepe'de müthiş bir kalabalık, tek ses, tek yürek oldu. E Y T mitinginde emeklilikte yaşa takılanlar, öğretmen açığı çok açık bir şekilde gözüküyor. Atamalar söz verildi, aradan üç ay geçti diyorlar. Ee, onları da okuyalım ve şimdi geçelim beton sevdasına. Ee, biliyorsunuz Atatürk Havalimanı bu e, Atatürk Havalimanı daha değil değil mi? Beton sevdası bir sonraki o. Aynı hikaye. Aynı hikaye. Bakın gene beton sevdası. Neyse şu beton sevdasına bir bakalım. Bakanlara e, şey yapacaklarmış. E, villa, konut bir şey yapacaklarmış. Memleketin her şeyi tamam ya. Bakanlar da işlerini çok iyi yapıyorlar ya. Şu anda öyle değil mi siz? Kendiniz bir düşünün bakalım. Bayağı ulan iyi durumdayız be, adamlar da çok çalışıyor filan diyorsanız mesele yok. Şimdi onlara villa yapacaklarmış. Bakın bakalım beton sevdasına.
Bir taraftan okul ihaleleri iptal edilirken bir taraftan da Cumhurbaşkanlığına köşk yetmediği gibi Ahlat Köşkü, onun yanına dokuz tane de bakan için bakan evi niteliğinde orada yeni bir yapıma, yeni bir inşaata başlama kararı alıyorlar.
Zaten tartışmalı bir yapıydı. Şimdi daha da genişliyor. Kışlık Saray olarak da adlandırılan Ahlat'taki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün yanına dokuz tane de bakan konutu yapılacak. yüz seksen üç okul yapımını kapsayan toplam yüz on dört ihale iptal edilirken bakan konutları için yüz elli bir milyon lira harcanacak.
yüz elli milyon lirayı acil olmamasına rağmen bakan evine aktarmak yerine müteahhitlere bu rakam verilmiş olsaydı bu okullar iptal edilir, edilir miydi?
Sayın Bahçeli dediler ki Ahlat'a bir Cumhurbaşkanlığı köşkü yakışır. Böyle bir ota merkezini yapacağız.
Van Gölü'nün kıyısında yer alan Ahlat Köşkü M H P lideri Devlet Bahçeli'nin önerisiyle yapılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi altı Ağustos iki bin on sekizde Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz kırk yedinci yıl dönümünde yapılacağını duyurdu.
Birkaç otelde yapacağız.
yirmi beş Ağustos iki bin yirmide Cumhur İttifakı'nın iki ortağı Erdoğan ve Bahçeli birlikte açılışını yaptı. Anayasa Mahkemesi'nin kıyı kanunun ihlal edildiği gerekçesiyle projeye iptal kararı vermesine rağmen köşk tamamlandı. Yasası sonra çıkarıldı.
Birileri rahatsız olsa, engellemeye çalışsa da inşallah biz bu otağı ilçemize kazandıracağız. Çevresinde butik birkaç otelde yapacağız.
Aslında Cumhurbaşkanı o yıllarda söylemişti ek inşaatların yapılacağını. Köşkün inşaatını yapan şirketin internet sitesinde duyuruldu Ahlat Konuk Evleri projesi. Ahlat Köşkü'nün yanı başında seksen üç bin dört yüz doksan dokuz metrekarelik bir alana yapılacak inşaat. elli üç bin üç yüz yetmiş beş metrekaresinin kapalı alan olduğu proje kapsamında dokuz bakan konutu, bir kafeterya binası, bir otopark, bir revir binası, iki de güvenlik binası yer alacak. Ahlat Köşkü'nün yanı başında inşa edilecek konutlar için gereken yüz elli bir milyon liralık masraf hazineden karşılanacak. Yine bütçesi devletin kasasından çıkacak olan yüz seksen üç okul binası ise Yapılamıyor çünkü döviz kurunun yükselişiyle birlikte inşaat maliyetleri artınca müteahhitler fazla masraflı diye ihalelere yanaşmıyor. En fazla ihalenin iptal edildiği şehirse İstanbul. Yapılması planlanan kırk sekiz okul yapılamıyor. Yine okulların güçlendirilmesi, tadilatı ve onarımı için açılan onlarca ihale benzer gerekçelerle iptal edildi. Elektronik Kamu Alımları Platformu verilerine göre ihalesi iptal edilen yüz seksen üç okul binasının yapımını kapsayan yüz on dört ihalenin otuz yedisinin iptal gerekçesi tekliflerin yüksek olması. yetmiş altısı için istekli bulunamadı. Bir ihaleyi de alan şirket sözleşmeyi imzalamadı.
Derhal bakanlık evlerine ayrılan kaynağın iptal edilerek vazgeçilmiş olan okul ihalelerinin tekrar başlatılması gerekliliğinin acil olduğunu düşünüyoruz.